Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte voleybol oynayacağız. Başlayalım. Arkadaşlar, gel buraya. Heh. Gördüğünüz gibi Zehra Güneş arkadaşlar. Zehra Güneş lan değil mi?
Kim?
Bir tane voleybolcu var ya. Arkadaşlar,
Ben mi Zehra Güneş?
madalyamızı şöyle gel. Siktir git ya. Bakın. Bakın arkadaşlar. Karlıtepe'den çakma almış var.
Yalan arkadaşlar. Voleybol turnuvasında birinci oldum. Voleybolda. Ağlayın. Neyse. Voleybola devam ki. Biliyorum.
Arkadaşlar bayağı güzel voleybol.
<laughs> Aniden attı. Hadi hadi. Abi sen oynamayı bilmiyorsun. Birazcık fazla attım. Neyse.
O bu bir de bana diyor arkadaşlar onu.
Bir çıksana, ben bir duvarla oynayayım. Hemen şey yapacağım.
Ne unuttunuz?
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı.
Ve arkadaşlar en sevdiğiniz voleybolcuyu yorumlara yazın. Arkadaşlar en sevdiğiniz voleybolcu yorumlara yazın. Bizimki Zehra Güneş değil mi?
Evet, bir de bana danar şaka.
Bana da Icardi nasıl yakışıklı.
Hadi gel devam.
Hadi. Hocam nasıl atıyor bu ya? Ya bak şımarma düzgün.
Eğilmeye gerek kalmadı az önce. Yamuk attım, doğru.
Mesela daha kaç kere Uy. Daha kaç kere başlayacağız? Bir.
Sayma bereketi kaçar.
Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılınız kutlu olsun. Biz tabii ki de ne yapıyoruz? Neyleri inattı lan?
Hristiyan.
Hristiyanlara inat. Hmm.
Voleybol oynuyoruz.
Evet sallıyor. Namaz kılıyoruz arkadaşlar.
Bana danara. Hadi gel lan ayakla oynayak.
Tamam. Oğlum ben bir şey mi ben?
Sen başla.
Ver. Ah.
Uy Sigma boy. Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy boy.
Hadi Miran. Abart.
Ha at sen.
Benim tabii burada ayağım var ya, hemen vuracağım.
Vur vur. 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 Buraya. Arkadaşlar birazcık geçtik.
Ay deleme. Bak Miran şımarma lan.
Bak el bombası patlatacağım.
Oo. Pompa. Hadi.
Sigma. Oğlum nasıl atıyorsun ya? Hadi şımarmadan oynayalım. Arkadaşlar bizim bir tane komşumuz var, böyle vuruyor. Adı Özürlü Bella.
Doğru. İsim vermeyelim.
İsim verelim, bu video ona gitsin.
Sen bir gel. Kimden bahsettiğini bir dakika. Hangisi?
Hiç mi?
Hangisi? Söyle. Ha.
Berrak tabii arkadaşlar.
Oğlum isim verme.
Neyse bir şuraya atsana elle. Ya ta. Oğlum öyle değil, şuraya geç. Böyle at.
Dümdüz.
Hı hı. Uy, iki, beş tane öyle at.
Ver. Manşet vurayım mı?
Hı hı.
Servis. Dur bir kere.
O zaman sayılmadı.
Elim buraya değdi lan.
Sayılmadı. İşte böyle at ya. Elle de atma. Oğlum çok. Hadi bunu tut.
Ha.
Yarın sınavım var ha, ona göre.
Tamam.
Allah. Allah. Düzgün at. Ferhan oğlum düzgün at diyorum.
Düzgün.
Yukarıdan atma ya. Ha şimdi Nisa böyle hadi tut bunu. Dur. Bekle. Ah. Arkadaşlar böyle baktığında buraya bakıyor. Ama böyle baktığında da oraya bakıyor. Sigma boy.
Of. Ne kadar zekisin.
Arkadaşlar ben şu anda düz duruyorum ama Fernando Ali Koç'un anlık yaşadığı anlar.
Hadi ya.
Ay arkadaşlar.
Hadi şımarma ya.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu an happy birthday.
Şimdi bu yirmi beş ne anlamına geliyor?
Ya en son video çekiyordum ondan bura.
Güzel.
Arkadaşlar lütfen.
Peki bu
otuz bir.
yirmi iki ne anlamına geliyor?
Senin neyse.
Peki bu otuz ne anlamına geliyor?
otuz tane siktirme mı? Arkadaşlar. Happy birthday to you.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Niye vurdun?
Şimdi ben niye Ay arkadaşlar e, dualarınızda. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Kağıtlarla doldurdum. Arkadaşlar videomuz da böyleydi. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. En sevdiğiniz yorumcuyu da yorumcu ne? En sevdiğiniz voleybolcuyu da yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar çok kötü kaldı. Çok zor bir şey değil ki. Şurada be beğeni atacaksınız. Şuradan ise abone olacaksınız. Şuradan şuradan ise yorum yazacaksınız. Zor değil. Ya yeter be. Arkadaşlar size ben var ya P U B G videosu atacağım. Ama nereye atlayacağımı bilmiyorsunuz. Tokilere. Yani school'un karşısına. Ya da arkadaşlar atlayacağım. Arkadaşlar bu videoya yok ya da ben çekeceğim. Bu videoyu attıktan sonra. Arkadaşlar bak bu videoya ne videosu yeter. Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? P U B G oynayacağım. Win alacağım. Normal yani birinci olacağım. Alacağım. Birinci olacağım. Neyse arkadaşlar videomuz da böyleydi. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Ee, sevdiğiniz e, voleybolcu yorumları yazın arkadaşlar. Allah'a emanet, görüşürüz. Bay bay.